Yapalım.
Neymiş?
Nasıl açılıyor bu ya? Allah Allah.
Bu ay işte bunlar 600 milyon.
Sadece bu ay mı, 2 aylık mı?
Aylık oluyor. Bütün komşularıma böyle gelmiyor. Bana en çok bana geliyor. Yani bir şey de yapmıyorum. Günlük aynı diğer komşularım gibi suyu harcıyorum. 300, 500 işte 600 milyon işte öyle bir şey. Vallahi genelde de ben gidiyorum yani evde de kalmıyorum genelde. Bir bulaşık yıkıyoruz. Çamaşır genelde haftada bazen 15 günde bir yıkıyorum. Genelde anneme gidiyorum, şuraya buraya gidiyorum. Yani kardeşlerime gidiyorum. Kağıdı verdi, gitti. Kağıdı okudu, ben okur yazarım da yok yani. Okudular bana kağıdı. Okuduktan sonra ben kafayı yedim. Zaten emekli bir maaşımız var. Kredi çekmişiz, elimize geçen yani 400 milyon geçmiyor. Üstüne de üstlük çocuk 19 yaşını bitirdi. 18 yaşını bitirdi. Ceza gelmiş 400 milyon. Çalışmazsan diyor her ay 45 milyon ödeme yapacaksın. Yani insanlar nasıl yaşayacak? Nasıl yaşıyor yani yaşamamızı bekliyorlar. Yani yaşam hakkı bize tanımıyorlar. Bizim şu komşuya 40 milyon demişti bana. Bu 12 milyon demişti. Karşı komşum 15 milyon mu öyle bir şey demişti. Yani hepsine sordum.
Siz